3, 2, 1.
Takla.
Hoş geldiniz dostlarım. Ben Batuhan, sizinle bugün yepyeni bir videoda karşınızdayız. Size bir tane sürprizim var ama sürpriz bu videonun sonunda olacak. Ve yanımda kardeşim Kaan var. Tabii ki de dün gece hiç uyuyamadığı için şu an uyuyor.
Ne oluyor?
Uyan. Heh. Evet arkadaşlar, benden ne istemiştiniz? Ne istemiştiniz?
Özel bir video hazırlamamızı.
Bir dakika bulayım. Abi hangi burçsun? Ben Koç burcu.
Gel bakayım, ben de bakayım.
Koçmuşum lan ben. <laughs>
Kocasın lan. Ne yememişti konu koyuyor oğlum sen?
Evet, bir de bazılarınız kardeşinin gözlüğünü tak demiş. Tabii ya, ona izin almam lazım. Ver. Ben bir ineğim.
Annem
Oğlum, ben bir ineğim. Çok ders çalışırım. Ben bir ineğim. Çok ders çalışırım. Al canım. Hadi 2 dakikalık video kesiyorum.
zıp
Benim şöyle bayağı vermem lazım.
zıp.
Evet arkadaşlar, yeniden geldik. 2 dakika bir işimiz vardı. Anlaştık. Evet arkadaşlar, bu video kısa mı olsun uzun mu olsun?
Abim çok dağınık.
Kalemden bir şey mi olacak?
Evet arkadaşlar bir şey.
Evet, çocuk her gün MP3 dinliyor. Telefonu yok ya.
Gel abicim sen.
Aa, taş.
Bu bölümde sınıf yakalanamayan eğlenecek.
Tamam.
Hazır mısın?
Değilim. Dur. Dur. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, oyunu 2 dakika hemen kesiyorum yine.
Neden ki?
Evet arkadaşlar, video içerisinde karşı bugün bir oyun oynayacağız. Hadi kardeşim başla. Evet, bunu tutamayan. Tuttum, attım. Evet arkadaşlar, bizim yine saçma sapan oyunlarımızdan biri. Oh! Gol değil, çeldim. Çeldim, bırak. Elim. Evet.
2-0.
<laughs>
Ne oldu?
Benim bunu kanalın açılışı var ya. Heh, o videoda bunu kullanmam lazım. <laughs> Evet. Kanalın abone sen mi vereceksin, ben mi vereyim?
Ben vereyim.
Evet, kanalın yeni adı
Batuhan Kaan Gamers.
Yalan. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımızın yeni adı Batuhan Kaan Gamers. Tabii de Ben tekrarladım.
Hey, ben söylüyordum.
Evet, kardeşim çok istediği için kanalın adını Batuhan Kaan Gamers yaptım.
Al.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.